Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ercan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günle, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün neler yapıyoruz? Arkadaşlar bugün akşam yemeğine, iftara güveçte tavuğumuz var. Onları yapacağız. Keçilerimizi güdeceğiz. Diğer işlerle devam edeceğiz. Arkadaşlar keçilerin rahatı yerinde, çünkü ekinde güdüyoruz. Ekinde niye güdüyor diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar bazen doğru bildiğimiz yanlış çıkıyor. Yanlış bildiğimiz doğru çıkabiliyor. Biz öncesinde ekine zarar ver diye düşünürdük keçileri yalıttığımız zaman. Ama yani öyle de değilmiş. O yanlışmış. Ekinle güttüğümüz zaman arkadaşlar daha yararlı oluyormuş. Daha da verimli oluyormuş ekinler. Çünkü kışın kalem yaprakları falan donuyor ya. O yüzden keçiler falan yayıldı mı daha sağlıklı, daha verimli oluyormuş. O yüzden bu aralar keçiler yalancı cennete düşmüş diyebilirim. Gerçekten keyifleri, rahatları yerinde. 15-20 dakika güttüğü zaman arkadaşlar tamam, doyuyorlar zaten, ekin de bol. O yüzden keçilerle ilgili bir sıkıntı yok. Onları doyuracağız. Yemeğimize devam edeceğiz. Buyurun geçelim videomuza. Başlıyoruz. Oh. Gerçekten yazı özledik artık. Yaz olunca insanlar özgür arkadaşlar. İstediği yere gidiyor, istediği şeyleri yapıyor. Ama kışın soğukta hiçbir yere ayrılamıyoruz ki. Vallahi öyle oluyor. Salça biraz bol attık galiba. Ha. Çölmek iyi yandı ya. Arkadaşlar salçamızı erittik yağıyla birlikte. Malzemelerimizi sayayım hızlı bir şekilde. Tavuğumuz var, biberimiz var, patatesimiz var, kekiğimiz var, karabiber, baharat. Onları kullanıyoruz. Tavukları şöyle suyun içine atayım.
Oo. Güzel duruyor ya. İnşallah lezzeti de güzel olur. <laughs> Deriyi de attım da ben deriyi gerçekten etten daha fazla seviyorum arkadaşlar. O yüzden her yemeklerimde ben onları da kullanıyorum. Şimdi de patatesleri atalım. Oo, hepsini kullanacağım. Çünkü akşam amcamgille birlikte iftar yapacağız arkadaşlar. Bayağı bir kalabalığız. Karıştıralım. Amanın dökmeden. Şu altındaki kullandığım arkadaşlar semaverin altı. Büyük semaverin altı. Abo. Biraz şeye dumana maruz kaldık. Aha vallahi patatesi de gönderdik. Ünlü bir aşçı değiliz ama elimden de bayağı bir iş gelir ya. Yemeklerim lezzetli olur. Tuzunu atalım arkadaşlar. Hepsini atacağım. Şöyle. Bence yeterli. Birazcık karabiber. Ağzını açayım da atıyorum ya. Tamam. Şundan atacağım. Birazcık da toz biber atalım. Lezzet katsın. Bu ne acaba? Kimyon mu? Kimyon galiba. Şunu da atalım. Üzerine de biber doğrayacağız arkadaşlar. Ondan sonra bunu kaynamaya bırakacağız. Yerlerde sevdalar, yürekte acılar. Yemeğimiz kaynıyor arkadaşlar. Üzerine biber atacağım. Onları da doğrayayım. Üzerine atayım. Pişirelim bunu da. Sonrasında oğlaklarımız var arkadaşlar. Yeni doğdu diyemem. 10-15 gün falan oldu ama ya o kadar tatlılar ki ikisi beyaz, ikisi de kahverengi. Onları göstereceğim size birazdan. Yemekten sonra. Ondan sonra da yağmur falan yağmasa Keçileri biraz otlatacağım ekinde. Ekinde diyeyim arkadaşlar, ben şunu söyleyeyim. Önceden biz köydeyken falan ekin bir kenarına yaklaştığımız dahi şeyde bile ayağımız şöyle bir, yani basma geç yakınlaştırsak bile, ekini ayağımızı şöyle yakınlaştırsak bile o kadar kızıyorlardı, bağırıyorlardı ki gerçekten ekinlerin başında nöbet tutuyorlardı ya, insanlar yaklaşmasın diye. Ama buraya gelince bir öğrendik ki şeyler, keçiler falan yayıldı mı, davar yayıldı mı, uç kalem yaprakları falan kışın donuyor ya, onlar yayıldığı zaman gerçekten aşırı derecede bir verim sağlıyorlar. Bizim şu köyde bir tane şey var, amca var, dedi istediğiniz kadar dedi yayabilirsiniz, sabah akşam hiç fark etmez dedi. Belirli bir süresi var sadece, her zaman değil. 15-20 gün sürece tamamen havalar ısınasıya kadar yayabilirsiniz dediler. O yüzden de biz babam gece gidiyor, ben de sabahlar falan yaymaya gidiyorum keçileri. Bundan sonra da öbür işlerimizi halledeceğiz. Bakalım size göstereceğim keçileri falan da. Biberlerimizi de atalım şöyle. Evet. Arkadaşlar durun biraz. Akşama millet biraz yakalım. Vallahi ne olacak bilmiyorum. Yiyenler nereye kaçacak, ne yapacak? O zaman göreceğiz. Haydi bakalım. <laughs> Bunlar var ya gerçekten arkadaşlar zehir gibi ya. O kadar acı ki. Neyse ben attım, dur bakalım, çaktırmayın. Tamamdır bu iş. Arkadaşlar bu da benim tosunum, bu da benim tosunum. Vay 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 vay. Bakın tatlılığa bakın, şekerliğe bakın. Be, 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 be. Bu buranın paşası.
<laughs> Gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı. Arkadaşlar nasıl pişiyor? Vallahi var ya, oh, mükemmel olacak. Hadi arkadaşlar size keçilerimi göstereyim. Ne haber? Lan arkadaşlar, siz nasıl bir hayvansınız lan? Yumurtladıklarını yiyorlar. Yumurtladıklarını yiyorlar arkadaşlar. Nasıl bir cins ben anlamadım. Daha önce böyle bir tavuk cinsi görmedim. Bunlar acayip bir cins. Yumurtlarken gözetliyoruz. Yumurtladığı anda yumurtayı aldık aldık almadık komple var ya, yemin ederim var ya, size sonra göstereyim, bir ara göstereyim. Yumurtayı oraya koyuyorum var ya, dakikasında hemencik kaybediyorlar ya. Tavuk kendi yumurtasını yer mi arkadaş? Bu nasıl bir şeysiniz? Siz yerinizi bilin ya. Nasıl bir hayvansınız ya? Pamuk. Pamuk. Bunlar amcam bilin yaramazları. Bu Pamuk Efendi, şu da Cengaver Efendi. Oğlum ben sana hiç güvenmiyorum var ya. Sen farklı bir hayvansın. Sen hiç bana güven vermiyorsun. Geçen arkadaşlar dışarı salmıştım. Tekrar içeri <laughs> koymak için boynundan tuttum, boncuktan içeri koymaya çalıştım. Ama var ya böyle öyle bir süstü ki inanılmaz bir derecede. Şu boynuzlarından tutuyorum ama o zaman da daha fazla sinirleniyorlar. Ben bunlara güven şey yapmıyorum, salamıyorum. Yani yayılmaya falan götürürken de bunları elimden geldiğince götürmüyorum. Amcam gelecek götürsün bunları. Anladın mı Pamuk Efendi? Hadi bakalım biz yavrulara bakalım. Siz eşek kadar oldunuz artık. Siz büyüdünüz oğlum. Evet. Nerede benim tosuncuklarım? Peş Efendi ne haber? Oo, oğlum iki tane evladın sana çıkmış. Öbürleri değil. Onlar da burada. Onları göstereyim sizlere. Neredeymiş? Neredeymiş? Tosuncuklar neredeymiş? Şu yakabilirsen. Ha? Nerede lan? <laughs> Demin buradalardı. Allah Allah. Acaba şu öbür yuvaya mı girdiler? Oraya bakalım arkadaşlar. Ha burada. <laughs> Birisi burada da öbürü nerede? Çekil bir ya. Çek kızım. Çek. Çek. Allah göremiyorum. Karanlık, öbürü nerede? Allah Allah. La ikisi de burada. Renkler gözükmüyor ki. Git çık. Çık bir. Çık bir. Çık bir. Çık şuraya. Çık. Çık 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 çık. Arkadaşlar bakın. Bak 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 bak. <laughs> Benim tuşunum, benim tuşunum, tuşunum, tuşunum. Bakın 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 bakın. Bakın bakın bakın, bu kış kış. Bu kış, bunun memişleri var. Aho düşüyorduk lan. Düşüyorduk lan. Gel şuraya gel. <laughs> Ayağında beyaz bir leke var. Bu kız olanımız, bu kız olanımız, bu şeker kız, şeker kız, bu şeker, şeker. Bu şeker, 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 şeker. Bak, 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 bak. Hadi bakalım, hadi, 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 hadi. Hadi lan. Hadi lan. <laughs> Hadi, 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 hadi. Bak beni istiyor, beni istiyor, vallahi beni istiyor. Hadi. Hadi. <laughs> Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. <laughs> Ağacını yerim lan. Ağacını yerim. Arkadaşlar iki tane bu renkte var. İki tane de beyaz var. Onları da göstereyim size. Onları da göstereyim. Bak hadi bakalım. İn bakalım hadi kendin. Hadi bakalım. Hadi. Ayağın kırılırsa ben karışmam ama. Sen bilirsin tosunu. Hadi bakalım. Gel lan gel indireyim gel. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Bak beni sinirlendirme. Hoppa. Tamamdır bu iş. Oy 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 tosuncuklar. Öbürlerine de bakalım. Onlar büyük ihtimalle annelerin yanındalar. Buraya da yaprak asmışlar ha. Ha, gel, gel, gel buraya. Gel. <laughs> Neye korktunuz, neye korktunuz? Gel. Gel küçük, gel küçük, gel küçük, gel küçük, gel küçük. Gel, gel. Buraya gel. Buraya gel. Bak beni sinirlendirme. Gel buraya. Gel. Buraya gel, buraya gel. Anam, burayı da ne kadar satmışsınız ya. Bu ne ya? <laughs> Bakın arkadaşlar küpelerine bakın, küpelerine. Bak bak, iki tane küpeşi var, iki tane küpeşi var. İki tane küpeşi var, iki tane. İki tane küpeşi var. <laughs> Ne diyorsun oğlum, sen buraya ıslak yere mi yattın kız? Sen buraya mı yattın? Bak üzerime dokunma vallahi, her tarafın şey çamur. Şey yapmayalım ha, bozuşmayalım ha. Aa, bozuşmayalım, bozuşmayalım. Bunlar da boynuz yok. Öbürlerinde var da. Bunlar kabak olacak arkadaşlar. Şu tatlılığa bir bakın ya. Şu tatlılığa bir bakın ya. Ben size bir göstereyim günü siz. Kışın ben sizi bir keseyim de. Güzelce bir etlerin yaza kadar. Ondan sonra ben size göstereceğim. Sizi yiyeceğim ben. Sizi yiyeceğim ben. Neye bakıyorsun oğlum? Ne gördün? He? Neye bakıyorsun? Evet arkadaşlar, yemeğimiz ocakta pişiyor. Keçileri falan da gördünüz. O kadar tatlılar ki gerçekten. Bugün yine hava yağışlı gösteriyor ama dur bakalım. Öğlenden güneş vardı, şu anda da yağmurlu gösteriyor da inşallah yağar. Hayırlısı diyelim bakalım. İspeç tavuklarım arkadaşlar. Bayağı bir çoğaldı yine. Onları da göstereyim sizlere. Lan.
Ne yapıyorsunuz kız? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bu sene meyve fiyatları iki katına çıkacak gibime geliyor ama bakacağız artık. Çünkü erikler, kayısılar tekrar dondu. Sonrasında tekrarından geçen sene tekrarında çıkmıştı. Donduktan sonra tekrar ağaçlar geri söktü. Evet arkadaşlar, erik ağaçlarda falan onlar da donmuştu. Onlar da göstereyim size. Biraz daha öbür tarafa göre öbür amcamgilin evinin gölgesinde kalıyor ya, biraz daha belki birkaç tanesi kalmış olabilir. İnşallah dediğim gibi de öyle olmuştur. <coughs> Birkaç tane bizlere yemeğe de çıkar. Bakalım inşallah vardır. Bu sene de bunlar ne kadar büyüdü arkadaşlar. Diktiğimizde küçük küçüktü. 2-3 senede bayağı bir fark attı bunlarda. Şunlar şöyle. Şuradan bir bakalım. Böcek falan oluyordu da her sene şu gül ağaçlarında. Bu senelik dur bakalım. Şimdilik yok da. İnşallah da olmaz. Neyse biz erik ağaçlarına bir bakalım. Gidelim. Güller yakında açar ha. Tomurcuklanmaya da başlamış. Hava bir güneş açıyor, bir yağmur yağacak gibi şey oluyor, bozuluyor. Ben anlayamadım. Biraz değişik. Ya bu mevsimler arkadaşlar tamamen yaz gelene kadar ne olduğu belli olmuyor ki. Şu öbürüne bakın, birisi siyah erik, birisi de beyaz sulu yaz eriklerinden. Bu daha açmamış zaten de. Öbürüne bakalım. Ya dediğim gibi arkadaşlar bir şekilde kısmetimiz çıkıyor da illaki meyvelerin arasında bize yiyecek kadar kalıyor da kalmasa da yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım? Nasip. Nasip olmadığında ne yaparsan yap elde bir şey edemezsin. Bu dal var ya komple kurumuş. Ben bunu keseceğim arkadaşlar. Birazdan bir testere getireyim. Ben bunu keseyim. O bir işe yaramaz. Çünkü tamamen dalından kurumuş o. Bakın arkadaşlar. Yemin ederim var ya öyle güzel kokuyor ki bu. Oh.
Aralarındakiler İyi de aslında, evet, şu donan aşağıdakiydi. Evet arkadaşlar, oydu, doğru. Bu değildi donan. Bayağı da var maşallah. Bunlar da bu sene öbür Caner'i dondu da bunda bayağı bir var bu sene. Kayısılar zaten kısım kısım oluyor. Birazı bir ay sonra açıyor. 15 gün sonra önce açan var. Bakın bunlar da yeniden şey yapmaya başlamış bak. Görüyor musunuz şunu? Bunlar sulanmış, bitmiş tamamen. Bunlardan umut yok da. Bak şu ikisi donmuş arkadaşlar. Şu ikisi, şu çiçeklenmiş. Yeniden çiçeği sökmüş. Nasip bakalım ya, hayırlısı. Evet arkadaşlar, babam keçileri salmış. O biraz daha yayla dursun. Ondan sonra da yanına ben geçeceğim. Tavukları salıyoruz, içeri koyuyoruz arkadaşlar. Akşamları da birazcık yaysınlar diye çıkartıyoruz ama onlar pek iyilikten <laughs> anlamıyor. Aşağıya keçiler için fiyek biçtik. Sürekli aşağıya onlara dolanıyorlar. Nasıl bir şey var bilmiyorum. Bak bak. Yani aşağıya doğru gitmeye çalışıyorlar. Ne var aşağıda ben anlayamadım ki ne var aşağıda ya. Aynı orada da ot var. Burada da ot var. İşte var ya, hayvanların böyle bir şeyliği var ya, aksiliği var ya. Aşağıdaki arkadaşlar o gay dediğim gibi bu öbür kayısılar da donmuştu da şurada bir tanesi var. Kısım kısım açtığı için ona da bakmak istiyorum. O yeni yeni çıkmaya başladıydı. Onu göstereyim size. Vay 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 vay. Kayısı diyorum da. Erik mi la bu? Erik galiba. Hayır, bu erik de. Keçiler de bakın. Onlar da yaylıyor orada. Birazdan yanlarına da geçeceğim. Bakın arkadaşlar. Şuradakilere bakın. Sapsarı kesilmiş. Şunlar var. Aralarında kalan donmayanlar da bunlar da yeni yeni çıkıyor.
Aa, şu da güzel duruyor ha. Vallahi güzel duruyor. Arkadaşlar biz buradaki kayısıya pek yaklaşamıyoruz çünkü yazın sıcak olduğu zaman aşırı derecede arı olduğu için oraya pek yaklaşamıyoruz. Keçiler dışarıda. Hadi geçelim yanına. Evet arkadaşlar, yani şöyle bakın, yani bu kadar rahatlar ki keçiler var ya, keyifler o kadar yerinde ki. Oh, gerçekten şu anda yalancı cennetteler diyebilirim yani. O kadar rahat yaylıyorlar ki. Dediğim gibi arkadaşlar, yani yanlış falan anlamayın, ekinde gidiyorlar diye komşudan izin aldık. Onlar da izin verdi. Daha iyi oluyormuş böyle ekinde gidince. Kalem yapraklarını yiyince ekin daha da fazla geliştiği için verimi daha fazla çoğalıyormuş. Rahat bir şekilde yaylıyorlar. Cengaver nerede? Cengaverle pamuk zaten hiçbir şekilde ayrılmıyorlar. Oğlum vallahi ne rahatsınız lan. Pamuk bir git ya. Oh. Hapırdı cupuru cupuru. Ne güzel yiyorlar arkadaşlar. Vallahi canım çekti ya. Cingo. Şşt. Cengaver, cengaver, cengaver. Arkadaşlar vallahi nasıl güzel yaylıyorlar ya. Biz burada daha 15-20 gün daha gideriz arkadaşlar. Yağmur yağmadığı sürece burası bunlar için rahat. Teke falan da aşağıda yayılıyor. Arkadaşlar burası kocaman bir arazi. Şu karşıda pek gözükmez de akıncılar diyorlar ya, hava üstü orası var. Şşt, lan teke, lan teke. Oğlum şu rahatlığınıza bak, yemin ederim var ya, yalancı cennete düştünüz diyebilirim ya. Ot cenneti, ot cenneti öyle diyelim bence. Oh. Rahatınız yerinde.
Zaten fazla durutmaya da gerek yok. 45 dakika, yarım saat, hatta var ya yarım saate de gerek yok aslında. 20 dakika geldiği zaman bunların işi tamam. Hemencik doyuyorlar zaten. Görüyorsunuz yani <laughs> her taraf ot. Yemyeşil ot. Şimdi arkadaşlar amcamgili falan bekliyoruz. İftar yapacağız. O zamana kadar da bunların karnını doyuralım dedik. Bekleyelim biraz daha. Karnları doyduktan sonra ezan saati gelir. Ezana da zaten şurada bir şey kalmadı. 15-20 dakika kadar bir şey kaldı. Sonra götüreceğiz zaten. Şunların yiyişleri var ya benim bitiriyor ya. O kadar lezzetli yiyorlar ki. Ekinin de güzelliğine bak ya, ne güzel duruyor. Şöyle bir deney yapayım. Yakından çekim yapıyor mu diye. Lan keçi. Teslim savuyor. Ömrüm savuyor. Arkadaşlar keçileri getirdim, yerine koydum. Ezan da okundu. Bismillahirrahmanirrahim. Artık yemeğimizi de yiyelim. Bakalım tavuğun tadı nasıl olmuş. Hem de pilav. Tövbe yarabbi. Bugün biraz yorulduk ya, ellerimiz titriyor. Şu yeşil soğan tadı var ya. Şöyle alacaksın. Bir pilavdan. Acıkmışız ya. Keçiler de yordu beni arkadaşlar biraz bugün ya. Biraz temizlik falan vardı. Damları temizledim. Tavukların içi falan vardı. Onları işini şey yaptım. Öyle derken bir bardak ayran alabilir miyim veya da su? Yandım burada. Arkadaşlar tavuğumuz var, pilavımız var, patates kavurması var, acı biber, yeşil biber, tatlımız her zamanki olan kadayıf.
Oh, her günümüze şükürler olsun. Yanmışım, vallahi yanmışım. Tavuk güzel olmuş canım. Acı biber kattıydık ya arkadaşlar. <laughs> Vallahi var ya. Öyle bir acı olmuş. Ben fazla şey yapamam da. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.